<clears throat> Ananı oğlum, takımımda klavye kıran var lan. Aa, klavye kıran? Oğlum benim hesap bu. Lan benim hesabım o. Kim girdi lan benim hesaba? Oğlum o kim AQ? Benim nickim. Klavye kıran diye hesabım vardı ya. Adam hesabımı çalmış. Hesabıma girmiş oyun oynuyor oğlum. Bak bekle. Bak klavye kıran yazıyorum dümdüz. Çıkmıyor sonra. Heh bak. Bir yıl önce. Klavye kıran diye hesabım vardı. Hatta o benim nickim. Dur bakayım Katarina ne diyecek acaba? Ya da bir şey diyecek mi? Adam bizi siklemedi. Cevap bile vermedi yani. Bile de hiçbir şey yazmıyor abi.
İster kaç, ister saklan. Eninde sonunda elinde can verir.
Aa. Önce iki olalım bari. Onu da olamadık.
Sonun yüzleş.
Oğlum iki olayım ama bu ne ya? Hadi.
Ellerin titrerse av
Güzel. Adamın farmı bok gibi bu arada. 4 farm ne oğlum? Q'ları da çok kötü.
Seni ezip geçeceğim.
Deminki eleman ya, ona şüphe yok yani. Oğlum benim Q nasıl değmiyor? Bu da kapalı.
Aldığım her can bu ana ulaşmak için attığım bir adımdı.
Bu eleman tekrar binecek mi ata? Ya senin gibi çarın anasını. Gel gel. Oğlum bu hasar nereden geliyor la sana? Harbi diyorum, nereden geliyor?
Ben de öyle.
Tekrar bindi bir de. Baksana abi. Kararma bitene kadar çok zor. Ya ne yapıyorsun ya? W? Oo, W basmıyordu lan. Yalnız pushlamak kötü olmuş olabilir ya şu an. Puslamasa mıydık acaba? Ama pushladık çoktan.
Korkuları avı tatlandırıyor.
Neyse güzel. Pushladık en azından.
Anlıyorum kanka. Mantıklı. Gel oğlum gel lan, korkma. Gel gel.
Parçalara ayır. Değersizler yok olacak. Ölülerin arasında şöyle iyi masaj yapan birileri yok.
Ne yapacaksın kanka böyle böyle?
Seni ezip geçeceğim.
Ya nasıl yani ama?
Nereden keyif alıyor. Atalarının yüz karasısın.
<laughs> Damal. Arkadaşlar son gelen zamlardan sonra biliyorsunuz ki RP fiyatları iyice artmış durumda. Ama ona rağmen Hesap.com.tr'de hala indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle 40-50 lira civarı bir farkla Hesap.com.tr'den indirimli RP alabilirsiniz. Haberiniz olsun. İsterseniz istemciyle kendiniz de kıyaslayabilirsiniz fiyatları. Hem West hem TR serverından. NA de var bu arada. PUBG de var. Valorant da var. Hani istediğiniz oyunlarda istediğiniz kadar indirim var. Haberiniz olsun. Ve benim linkimle kayıt olursanız bana yararı oluyor. Hem Valorant hem PUBG hem LoL fark etmiyor. Alışveriş yaptığınız sürece bana bir katkısı oluyor. Burada da çekilişler kısmından Jaxres yazarsanız buraya yeni çekilişimiz açıldı. Her hafta çekilişimiz oluyor. 1600 liralık RP dağıtıyoruz arkadaşlar. 3600 RP bir kişiye, bir kişiye 2100 RP. Hani bir tanesi bile size çıksa gerçekten çok büyük kar oluyor. O yüzden bunlara da kesinlikle katılın derim. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize
Saldıracaksan saklanacaksın.
<laughs> Kaçma oğlum basaya. Gel erkek gibi. Oğlum ultiye gerek yok. Ultiyi daha taşa sallıyorum ama. Gerek yok ki.
Geçemeyenler
Geldim geldim, hadi go. Oğlum al tamam. Yok mu buna? Neyse tamam. Aldık en azından şeyi. Bizimki ne yapıyor? Adam var orada. Yanan ben mi oluyorum ya?
Avın heyecanı paha biçilmez.
Tamam çıkın ya. Kanka. Öleceğim ya. Ölme lan.
Yaralanmaktan korkmuyorum. Her yara bir zafer
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Bana karşı gelme. Da yaptıklarım o kadar muazzamdı ki ölülerin bile dikkatini çekti.
Ne yapıyor lan Ömer?
Ölüme kucak aç.
Ya ananızı Hadi abi hadi haydi haydi. Öl ya hadi geber. Ha şunu kes. Lan Atakan'a gidin lan. Yardım yardım hadi. Heh.
Yeni lideri nasıl bir yol çizecek acaba? Son yardım isteyişim.
Ormanı da alalım bir yandan. Gayet iyi. Taşırız maçı bence. Ben taşırım.
Her fırsat.
Tamam, flash'ı yok diyelim. Fena kanser ediyor ama beni ya bu şey. O, Soraka. Uhu, ne diyorsun oğlum? Geber oğlum sen bir MF ya. Baksana Soraka yine öldürtmedi mesela. Bak çık kanka, çık çık çık. Çık kardeşim artık. Daha ne ileri gidiyorsun mesela ya?
Savaş tazıları.
Allah Allah. Büyük. Büyük salaklar ya. Harbiden.
Bu diyarın en güçlü savaşçısı bu mu?
Yardım edin oğlum hadi lan. Yat sen bir.
Seni kimse özlemeyecek.
Ya yetiş yetiş artık. Ya geber ya. Hadi ya haydi. Hadi oğlum kata.
Bu güce kavuşmak kaderimde yazılı.
Ya kanka Allah aşkına ya. Kha'Zix yani. Kha'Zix Sihirçen alıyor abi. Adamlarda sadece Orianna var ama. Merkür, Sihirçen. Ya dalacağım da kimse yok ya. Bir de şu herifin gecenin kıyısını almaları gerekiyor.
Yaralanmaktan korkmuyorum. Her yaralı zafer nişan.
Vurun abi. Oo, çok güzel. Şunun gecenin kıyısını alın kanka. Kalkan alın şu herifin.
Büyük babam beni böyle görseydi gurur duyar. Toprak ıstırabının aynısı.
Fazla bokunu çıkarıyorlar şu an ya.
Nadide çaba. Atalarına katıl. Bana karşı gelme.
Ya öyle ananı. Vay ananı vay ananın Soraka. Öl artık öl.
Tam tapa gelin şimdi. En azından ben tapa gidiyorum. Ambessa her zaman güçlü.
Fanilerin gereçleri çabuk.
Yani. Fight atmak yerine şuradan alsak mesela.
Beni durdurabileceğini mi sandınız?
Bak bak Soraka canları fullüyor. Havada tek yedi eleman. Abi Soraka'yı kesmem lazım ya. Baksana sikiye.
Daha çok çalış. Aldığım her can bu ana ulaşmak için attığım bir adımdı.
Ya lütfen öl ya kanka. Lan bu ne? Bir domal oğlum bir. Sen bir domal. Sen de gel ya. Oğlum ne vuruyorum lan? Oh! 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 Of! Bir daha bir vurayım. Oy! Oy! Zınk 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 zınk. Free win team diff. Ana. Kendi kaşındı. Kendi kaşındı.
Omuzlarımıza taşıdıkça de huzuru bulamayacağız.
Ne yapıyorsun oğlum? Bırak lan minyonları.
Sahip olduğum ilgilendirmiyor seni.
Kemik zırhını aldım.
Çekil önümden.
Yanıyorum dünya. Birazdan kesiyorum adamı. Hazır mıyız? Ama adam çok pushladı ya. Çok fazla pushladı. Kesiyorum birazdan. Hazır mıyız?
Yanlış yerdesin.
Tamam, birazdan kesiyoruz. Ölmedim mi? Ölmedi galiba. Biraz fazla agresif oynadık. Ama sakat bıraktık adamı. Bu da iyi. Base atması lazım. Tamam. Koridor bize geliyor. Üstüne adamı kestik.
Zaman her şeyin ilacı diyorlar. Daha ne kadar beklemeliyim?
<laughs> Tamam kanka.
Tekniğini aşıyor.
Elemanın yapacağı hiçbir şey yok bu arada ya bu matchup'ta.
Ohohoho, adam sakat kaldı oğlum.
Kaderin avuçlarımda. Kılıçlarım hazır.
Sakat eleman. Öleceğim bro. Yaklaşma. Demedim mi?
Yeni fırsatlar elimin altında.
Anneni sikeyim senin, ne alaka
Hassasiyetli olmasa da muhakeme yetimizi köreltebilir.
Uhu. Uhuhu. Adam hala 5 level. Gel buraya oğlum. Bum.
Kraliçenin izindeyim.
Evet.
Umarım benden kaçan huzur
Öldük sanırım ya.
daha yapılacak niyetini.
Lan tam ona Q atsaydım bari ya. Oo, yattı aşağı. Fazla küçümsedi galiba Jax. Flash'ı falan da duruyormuş. Ben bu yayını terk ederim abi. Uykum geldi. Kardeşim az 31 çek. Uykun gelmez.
Niyet bizi bazen gerçeğe kör eder.
Ya bana. Kuleyi ne tankladım ya mal gibi. Harbiden ne tankladım.
İç yüzünü görüyorum. Bilmesi gereken
Maalesef Darius. Not today bro.
yaşıyor.
Birazdan Evelynn gelecek. Evet.
Kraliçenin
Bak ne yapıyorsun lan, hastane gidip. Kanka sen niye bu kadar taktın bu şarkıya ya? Geber kanka haydi ya. Haydi domal ya.
pişmanlık.
Çek oğlum. Çek. Manan yok.
Her şeye hazırlık.
Ananı sikeyim. Mekanik kit mi bu çocuk yoksa? Mekanik kit Türk bu arada, biliyorsunuz değil mi onu?
Her şey senin olacak. Onurları korumuş ölülerle yürüyorum.
O eleman Türk.
Ne dediklerini anlamak için sözlerini duymama gerek yok.
E tabi oğlum. Ne yapalım, oyunu bitirelim ya midden.
Cılız dallardan daha zayıf bir koruma.
<laughs> Benim hasara bak ya. Oğlum bitirme la, bir dur. Oy oy oy. <clears throat> Fazla basit oyun oldu bu ya. Niski dis. <laughs> Alaka amına koyayım. Eleman Nick dis Niski miydi? Nisk. O Nisk oğlum. Sen dediğin Nisk.